Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekiyorum. Bu video miniş koleksiyonu videosu olacak. Ee, bu kanalda neler olacak diyorsanız eğer, bu kanalda lip balmlarım, e, baby e, lip balmlarım, minişlerim, daha bir sürü şeyler olacak. İsterseniz hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Ee, bu benim e, kanal minişim olan Loli. Hem sa üstelik sahte miniş. Sahte miniş, benim çok sahte minişim var. Sadece iki tane gerçek minişim var. Ama bizim burada da hep sahte miniş sattıkları için ben sahte miniş alıyorum. Burada yine şeyin bir minişimiz var. Bu bir dakika arkadaşlar. Bu minişimizin adı hmm, arkadaşlar unuttum, çok özür dilerim. Bu minişimizin adı Boncuk. Çok güzel. Bu da sahte miniş üstelik. Evet. Burada e, herkesin bildiği gibi McDonald's'tan çıkan, şöyle göstereyim, kamerada gözüküyor. McDonald's'tan çıkan bir tavşan minişimiz var. Adı Benek. Şurada bu şey olduğu için yaptım. Hmm, çiçeği olduğu için yaptım. Evet, hemen devam edelim. Ben bu, bu var elimde bir tane de. Ee, bunu niye şey yaptım? Ee, aldım. Güzel. Ee, aslında bu benim kanal minişimdi. İlk minişimdi veya. Ee, işte onun için aldım. Kanal minişim olsun, ilk minişim olsun diye. Şöyle yapayım arkadaşlar. İlk minişim olsun diye. Ee, o yüzden bu da sahte miniş üstelik. Ee, adını ben e, bir dakika arkadaşlar, bunun adını unuttum. Ben bunun adını ıı, papatya koydum. Çiçeği var diye papatya koydum. Ya, unutuyorum adlarını, özür dilerim o yüzden. Oynatış şekli de güzel biraz. Evet, burada bir tavşan minişimiz var. Bunu kulaklarından dolayı işte öyle oynatabiliyorsunuz. Hem üstelik sahte miniş. Çok güzel. Adı Zıp Zıp. Evet. Bir sonraki minişimiz ise kertenkele miniş Winnie. Köpek miniş Karamel. Köpek miniş Huysuz.
Kedi miniş maviş. Ayı miniş pati. Yılan miniş çikolata. Köpek miniş süslü. Panda miniş Panda miniş <laughs> panda miniş bonibon. Köpek miniş lollipop. Hep şekerli bir şeyler. E, maymun miniş minkamark. Tilki miniş e, tüylü. Dediğim gibi e, gerçek miniş olan Seski Sayas. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bay bay.